Zaptiri zaptap zaptiri zaptap zaptiri zaptap zop zop. Gene geldim Remzi'nin kapısının önünde duruyorum. Ama o bugün evde yok. Peki ben buraya niye geldim ki şimdi? Ayaklarım beni hep buraya getiriyor. Necati abi, bugün babam evde yok ki. Niye bekliyorsun burada? İşte onu ben de bilmiyorum Şakir. Evde olmadığını bile bile ayaklarım beni buraya getirdi. İstersen gel beraber çıkıp oyun oynayalım. Yok Şakir, sağ ol, teşekkür ederim. Almayayım yani. Sonra Kadriye temizlik yapıyordur. Canan ders yapıyordur. Onlara engel olmak istemem. O zaman seninle birlikte bir şeyler yapalım. Ne yapsak acaba, ne yapsak acaba? Buldum. Mirket'e gidelim. E orada ne yapacağız ki? Bilmem. Onun çok işi olduğu için mutlaka bize yapacak bir şeyler bulur. Hadi gel bakalım. Hay Allah ya, dışarı çıkmam gerekiyor ama bir türlü çıkamıyorum. Ne yapsam ne etsem bilemedim. En nihayeti bir tane sürekli asistan almam gerekiyor galiba. Ama Canan daha küçük, o olmaz. Daha oturaklı, daha yaşı olan, daha ağır birisinin olması lazım. Mirket merhaba, biz geldik. Sürpriz paketten çıkar gibi geldiniz ha. Ne yapıyorsunuz, Remzi nerede? Maalesef Mirket, Remzi uzaklara gitti. Nereye gitti ki? Şehir dışında işi varmış Mirket amca. Bir iki gün oralarda takılacakmış herhalde. Hay Allah Necati, senin adına üzüldüm doğrusu. Şimdi ne yer ne içer, nasıl vakit geçirirsin? Sorma Mirket ya, ben de üzüntüden ortadan ikiye çatlayacağım şimdi he. Çok fenayım. Mirket amca, yardım edebileceğimiz bir şey var mı? Bugün boştayız da. Bari senin işine yarayalım. İnanmıyorum. Çocuklar size o zaman Allah gönderdi. Ben de dışarı çıkacağım. Nasıl çıkacağımı bilemedim. Burayı da yalnız bırakmak istemiyorum. Telefon çalıyor. Aletler çalışıyor. O zaman siz müsaitseniz benim laboratuvarımı bekleyin. Ben de dışarıdaki işlerimi halledeyim. Uyar mı? Olur olur Mirket amca. Biz de zaten onun için gelmiştik. Tamam o zaman çocuklar. Ben bir iki saate dönerim herhalde. Hadi görüşürüz. Ee Şakir, burada şimdi nasıl vakit geçireceğiz ki? Mirket her şeye dokunmamızı yasaklıyor. İşte onu ben de bilmiyorum Necati abi. Heh, buldum. Bilgisayarda oyun oynayalım. Olur mu dersin? Ya şifresi varsa? Bakarız işte Necati abi. Hemen bilgisayar başına geçiyorum. Hay Allah ya Necati abi. Ne oldu Şakir? Açılmadı mı? Şifre mi koymuş? Açıldı açılmasına da hiç içinde oyun yok. E olsun Şakir. Yüklemeden oynayalım. Zaten yükleyince kızar bize. Heh, bir tane buldum Necati abi. Öf ya, çok soru soruyor. Yüklemeye emin misin? Yükleniyorum bak. Bak sonra karışmam. Hepsine evet'i basıyorum. Şakir, bir şey olmaz değil mi? Bak Mirket de yanımızda yok. Ne olacak Necati abi ya? Altı üstü oyun işte. Heh, açılıyor. Hadi gel bakalım.
Evet Feride. Marketteyim şu anda. Hemen söyle ne alınacaksa alayım. Sonra bir daha çıkamayabilirim. Bir tane süt. Bir kutu yumurta. Bir kilo muz. Kahvaltılık gevrek. Ama Feride ya, bunun pek sağlıklı olduğunu söyleyemeyeceğim. Normal peynir, zeytin, yumurta yesek daha iyi vallahi. He. Tamam peki Feride, anladım, alıyorum yine de. Bir paket meyve suyu. Bitti mi, bu kadar mı? Yok Feride, zaten daha fazla taşıyamayacağım. Tamam, görüşürüz. Hadi bay bay. Efendim, alışverişiniz bittiyse hemen kasadan geçireyim. Evet evet hanımefendi. Hatta biraz seri olsanız iyi olacak. Yoksa laboratuvarımı yalnız bıraktım. Beyefendi, telefon kulağınızda kaldı da. Hay Allah ya, kafamda bin bir türlü şey var. Unutuyorum işte. Vallahi ben evde çocukları yalnız bırakmaya çekiniyorum. Siz koskoca laboratuvarda nasıl başkalarını bırakırsınız? Doğru söylüyorsunuz aslında da. Mecburiyetten işte. Neyse, ben bir an önce gideyim en iyisi. Tamam efendim, hemen geçiriyorum hepsini. Şakir ya, bu oyun boyuna bize sorular soruyor. Şunu da tıklayın, bunu da tıklayın, ona da evet deyin, buna da evet deyin. Acaba interneti kapatarak mı oynasak? Öyle daha rahat ederdik değil mi? Tamam da Şakir, bunlar reklam değil ki. Adamlar resmen bizim seceremizi soruyor. En iyisi Necati abi, biz bu oyunu bırakalım. Ben de işkillenmeye başladım. Ya bir de kötü yazılım falan girerse bilgisayarına. Ay, Mirket amca bizi mahveder vallahi he. Doğru söylüyorsun Şakir. Kapat kapat bilgisayarı. Tamam Necati abi, kapattım, hiç merak etme. Telefonun çalıyor Necati abi. Baktım Şakir. Aa, Mirket arıyor. Efendim Mirket. Necati, birazdan geliyorum, tamam mı? Hiçbir şeye dokunmadınız değil mi? Yok Mirket, merak etme. Asayiş Berkemal. Tamam Necati, kapının önündeyim zaten. Şakir, Mirket gelmiş bile. Hay Allah ya, zaman ne kadar hızlı geçti böyle. Ee Necati abi, nerede Mirket amca? Bilmiyorum ki Şakir, ben de anlamadım. Arkamdaydı az önce. Aa, Necati abi bak bak. Yukarıdan doğru bir ışık iniyor. Hay Allah Şakir ya, ne oluyor böyle? Ben korkmaya başladım. Çocuklar, ne yaptınız siz bakayım ben yokken burada? Bir, biraz bilgisayarda oyun oynadık o kadar. İçeri giremiyorum şu anda, farkında mısınız? İçeri girdiğim anda bu şekilde hayalet oluyorum. Ama Mirket, eyvah Şakir, ne yapacağız şimdi? Mirket amca, nereye kayboldun? Mirket amca, neredesin?
Mirket amca. Ben bir şeylere dokunmayın demedim mi? Ama Mirket dokunmadı ki. Bilgisayarımdaki yazılımlar değişmiş. Hiçbir komutumu kabul etmiyor. Ve ben de şekilden şekile giriyorum. Ne olacak şimdi Şakir? Hay Allah ya Mirket amca. Çok özür dileriz. Vallahi gerçekten. Nasıl vakit geçirsek diye düşünmüştük. Sadece bilgisayarında oyun oynadık. O da bize bin tane soru sordu. Biz de bir an önce bitirelim diye evet evet deyip durduk. Mirket amca. Şakir, komutlarımı harfiyen dinlemeni istiyorum. Hemen bilgisayarı aç ve o oyunu bul. Robot Mirket, çabuk buraya gel. Uzun süredir beni çağırmamıştın. Hayırdır, ne oldu? Bilgisayarı acilen düzeltmen lazım. İçine kötü yazılımlar sızmış. Bütün bilgilerime hakim olmuşlar. Ve beni şekilden şekile, kılıktan kılığa sokup duruyorlar. Tamam, hallederiz. E ne duruyorsun o zaman, hadi halletsene. Hayır, bazı şartlarım var. İşte robot Mirket de böyle çocuklar. Kendisine birazcık ihtiyaç olunca başlıyor şartları sunmaya. Söyle hadi, ne istiyorsun? Bundan sonra sabahları ben de sıcak kahve içeceğim. Anlamıyorsun, sen bir makinesin, içemezsin. Ancak içsen içsen sıcak yağ içersin. O da makine yağı. Bana ne? O zaman koku duyusu yapmasaydın bana. Hatta yanında da çikolata istiyorum. Peki tamam robot Mirket. Bakarız icabına. Ama ertesi gün bozulursan benden sorumluluk gider ona göre. Yuppi, anlaştık o zaman. Şakir, çekil şöyle. Necati abi, keşke hiç gelmeseydik. Gerçekten de rezil olduk Mirket amcaya. Sorma Şakir ya. Çok utanıyorum şu anda. Tamamdır, hallettim her şeyi. Bende bir değişiklik yok robot Mirket. Kötü yazılımlar tüm bilgisayarı sarmış. Onların çöp kutusundan temizlenmesi bile akşamı bulur. O zaman eve geç gideceğim desene. En iyisi Feride'yi arayayım da işlerimin uzadığını söyleyeyim. Merak etme. Biz buradan hiç gitmeyiz. Canın da sıkılmaz. Hatta istersen seninle oyun bile oynarız. Necati! Özür dilerim Mirket, sustum. Haklı vallahi Necati abi. Ha. Üf ya. Gecenin yarısı oldu. Ben hala uykusuzum. Bir türlü uykum gelmiyor. Ben de ne yapayım? Sokaklarda aramaya çıktım. Uyku neredesin? Yok ya, sokak sokak gezmeyle bu uyku bulunmaz ki. O zaman ne yapıyoruz? Remzi'yi çağırıyoruz. Hayır Necati, izin vermiyorum. Tamam ya, üf, Remzi'yi çağırmayalım. O zaman ne yapalım, ne yapalım? Buldum. Nokta nokta nokta. İşte düşündüğümü söylemediğim için Kadriye de bana gelip sitemde bulunamadı.
Şimdi ben sessizce Şakir'in yanına gideceğim. Çünkü canım çok sıkılıyor. Acaba nasıl çıkılıyor buraya? Merdivenle çıksam? Cık, olmaz. Kadriye yakalar. O zaman ne yapıyoruz? Tabii ki tırmanıyoruz. Şakir'in odası hangisiydi? Şakir. Şakir. Cık, yok, burası Cananların odası. Acaba yan tarafta mıydı? He, görüyorum seni Şakir. Seni de uyku tutmamış. İzin verirsen yanına gelebilir miyim? Ama çabuk izin ver, yoksa düşmek üzereyim. Aa! Necati abi çok acıyor mu? Evet Şakir, galiba biraz fena düştüm. E Necati abi bari telefon etseydin, kapıyı açardım sana. Niye o kadar damlardan, derelerden, tepelerden geliyorsun? Olmaz Şakir, sonra annene yakalanırsam oho, senelerce başımın etini yer. Ay bir dakika ya, ben biraz daha sessiz konuşayım değil mi? Sonra yakalarsa beni. Hii, düşünemiyorum bile. Tamam Necati abi, merak etme. Onlar saatler öncesinden yattılar, uyudular bile. E sen niye geldin? Ne yapacağız şimdi? Vallahi bilmiyorum ki Şakir. Dön o tarafa, dön bu tarafa. Bir türlü uyuyamadım. Sokaklara çıktım, uykumu arayayım dedim. Onu da bulamadım. En nihayetinde aklıma sen geldin. Ama ilk önce Remzi gelmişti. Kadri'nin kızacağını düşününce o zaman sen de karar kıldım. O zaman ne yapalım biliyor musun? Oyun oynayalım deme sakın Necati abi. Bütün malzemelerim aşağıda, burada değil. Yok yok. Bence beraber hayal kuralım. Nasıl yani Necati abi, anlamadım. Mesela bir oyun oynayalım Şakir. Ben sana sorular sorayım. Sen de o soruları cevaplarken hem hayal kurmuş oluruz hem de iyi vakit geçirmiş oluruz. Tamam Necati abi, yolla gelsin. Zaten benim de uykum yok. Rahat rahat sohbet edebiliriz. Söyle bakalım Şakir, en çok gitmek istediğin yer neresi? Tabii ki de Uzak Doğu Necati abi. Ve işte Uzak Doğu'ya giden Şakir geliyor. Merhaba Chang Ching Chong. Nasılsın Chang Ching Chong? Şakir, galiba biraz hayallerini büyük tuttun. Bir dakika bir dakika. Küçüğünü de çağıralım. O da gelsin o zaman. Şimdi nasıl? Beğendin mi? Aa, Necati abi. Söylediklerimi aynen gerçekleştiriyorsun. Nasıl oluyor bu şimdi böyle? Üzümünü ye, bağını sorma Şakir. Arkadaşlar siz gidebilirsiniz. Chang Ching Chong, Chang Ching Chong. Peki en çok giymek istediğin kostüm hangisi? Tabii ki korsan olmak Necati abi. İşte karşınızda Korsan Şakir.
Necati abi, saçlarıma bak. Uçlarında boncuk var. Şakir, bir de burnunun ucuna bak. Orada da sarkan fil dişleri var. Kendimi korsan kıyafetiyle karşıdan izlemek çok ilginçmiş Necati abi. O zaman bu arkadaşı da diğerlerinin yanına gönderebiliriz. Çok merak ediyorum Necati abi. Sıradaki sorun nedir acaba? Şakir, sen hiç tüm renklerini kaybetmek ister misin? Nasıl yani? Renksiz, natural, bembeyaz. Ne dersin? İşte geliyor. Aa, ama mavi kapşonum, sarı yüzüm, turuncu burnum yok. Beğenmedin mi? Tamam Şakir, panik yapma, sakin ol. Biliyorsun bu sadece bir hayal. Şakir, hiçbir oyuncak olmak istedin mi? Oyuncak mı? Bugüne kadar hiç aklıma gelmemişti Necati abi. O zaman Şakir'den bitiren senin için geliyor. İnanmıyorum Necati abi ya. Bu ne kadar değişik bir görüntü böyle. Bugüne kadar kendime benzeyen bir tren oyuncak hiç görmemiştim. Nasıl Şakir? Beğendin mi? Harika olmuş gerçekten de. İstersen biraz daha seyret. Peki teneke kutu olmak ister miydin? Ne dedin ne dedin? Arkadaşım sen yerine gidebilirsin. İnanmıyorum. Teneke kutu Şakir şeklinde. Necati abi artık bana söylemenin vakti geldi. Bunları nasıl yapıyorsun? Sokaklarda uykumu ararken birdenbire kendi hayal gücümü keşfettim. Ve bunu da gelip seninle paylaşmak istedim. Başka istediğin bir şey var mı? Bilmem ki Necati abi. Daha ne olabilir acaba? O zaman şimdiki sürprizim tam senlik. Ve karşınızda minnak bebek Şakir. İnanmıyorum Necati abi. Bebekliğimle karşı karşıya gelmek. Bugüne kadar görüp görebileceğim en ilginç olay bu herhalde. Şakir, galiba benim artık uykum geldi. Gerçekten mi Necati abi? Keşke biraz daha kalsaydın. Bebek Şakir, hadi güle güle. Eğer burada uyuyakalırsam Kadriye beni kıtır kıtır doğrar vallahi he. Aa, ama Necati abi, belki başka şekillerim de vardır. Hepsini mi görseydim acaba? Yok Şakir, artık gitmem gerekiyor. Zaten çok uykum geldi. Hadi görüşürüz. Hoşça kal.
Bu neydi ya şimdi böyle? Necati abi buhar oldu, uçtu gitti. Ama gelirken başını vurmuştu. Allah Allah, nasıl gece bu böyle? Hiçbir şey anlamadım. En iyisi ben gideyim bir bardak su içeyim. Ay Remzi, iyi ki almışız bu vantilatörü. Baksana ne kadar güzel. Hayret bir şey görür görmez düşünmeden aldın yani. Alırım tabii Kadriye. Şuna baksana. Aynı bizim çocuklara benziyor. Özel tasarımmış. İtalya'dan gelmiş. Mezatta öyle dediler. Günaydın anne. Hayırdır, bir yerden mi geliyorsunuz? Oğlum ne günaydını. Akşam oldu. Babanla beraber sabah beri dışarılardaydık. Akşama kadar alışveriş yaptık. Bak ne aldık. Anne! Bu da ne böyle? Şakir, oğlum sakin ol. Sadece sana benzeyen bir tane vantilatör. Açık arttırmayla aldık. Ama anne, nasıl olur böyle bir şey? Oğlum ne var bu kadar şaşıracak? Kendine gel. Aa, korkmaya başladım ha. Anne, sana bir şey söylemem gerekiyor ama kızma, tamam mı? Söz veremeyeceğim Şakir. Dün gece Necati abi buradaydı. Kılıktan kılığa giren birçok Şakir gördüm. Oğlum, Necati abi buraya gelemez ki. Niye baba? Onu dün sabah uğurladım. Annesinin yanına gitti, bilmiyor musun? Ne? O zaman gördüklerimin hepsi rüya mıydı yani? Herhalde öyle olacak Şakir. Peki bu vantilatör ne oluyor o zaman? Mirket, hemen çıkıyor musun? Kahvaltı etsek olmuyor mu? Bugün sana müjdeli bir haberim var. Ne müjdesi Mirket? Bugün hiç çalışmayacağım. Kendime izin günü ilan ettim. Bu çok güzel bir haber. O zaman günümüzü planlayalım. Neler yapabiliriz acaba? Vallahi ilk önce güzel bir kahvaltı etmek istiyorum. Ondan sonra televizyon keyfi yapmak istiyorum. Sonra da... Ne sonrası Mirket ya? Bana vakit mi kaldı? Kahvaltı et. Terlik, pijama, televizyon. Ee, ben neresindeyim bugünün? E Feride, tatil günüm işte. Birazcık dinleneceğim. Öğleden sonra istersen bir şeyler yapabiliriz. Mirket, bak ne diyorum. Bu koltuklardan sıkıldım. Yeni koltuk takımı alalım mı? Niye şimdi durup dururken masrafa giriyoruz? Koltuk takımı dediğin kaç yüz bin milyon baloncuk, sen biliyor musun? E biliyorum Mirket, ne var? Marketten pazardan ufak ufak biriktirdiğim belli bir miktar param var zaten. Üstüne de sen koyarsın, alırız işte. Ay Feride, niye icat çıkartıyorsun başıma ya? Canavar gibi koltuklar baksana. Sıkıldım Mirket, sıkıldım. Hep aynı koltuklar, hep aynı ev. Değişiklik olsun biraz. Evde neşe olur, keyifli olur, güzel olur. Gerçekten bak. Feride tamam, sen araştırmalarını yap. Sonra bakarız yine. O zaman hemen tablete getiriyorum Mirket. E kahvaltı ne olacak Feride?
Patron ya, biz buraya niye geldik ki? Kuş uçmaz, kervan geçmez. Hiç kimsecikler yok, görmüyor musun? Sen de hiçbir şey anlamıyorsun goril Ercan ya. Kafam basmıyorsa sus evladım. Zaten biz de onun için geldik. Kuş uçmayan, kervan geçmeyen yer lazımdı bize. Kimsenin görmediği yerlerde toplantı yapacağız ki kimse bizden şüphelenmesin. Çaktın köfte. Sen ona ne bakıyorsun patron ya? O hiçbir şey anlamıyor ki. Beklediğimiz adam da hiç gelmedi he. Nerede kaldı acaba? Çocuklar biraz sabırlı olun. Heh, usta da geliyor işte. Merhaba, ben Kadir Usta. Akbaba Kürşat? Evet efendim, ta kendisi olurum. Biraz beklettiniz ama neyse. Vallahi arabam tamirdeydi. Bu kadar yolu gelmek çok zor oldu benim için. Niye buralarda buluşuyoruz hiç anlamadım. Toplantımız biraz gizlidir yani. E ne konuşacaktık? Bir önce konuya girelim o zaman. Biz şimdi yeni bir işe giriyoruz. Koltuk kanepe işi. Bu konularda ne yalan söyleyeyim pek tecrübemiz yoktur yani. O bakımdan sizden yardım alacağız. Her işte olduğu gibi bu işte de ilk önce epey bir yatırım yapmanız gerekiyor. Ondan sonra ustaları tutacaksınız. İskeletler için kereste lazım. Kumaş deseniz çok önemli. Toptancılardan alırsak daha ucuz olur tabii. Ama satışı iyidir herhalde değil mi? Biz masraf yapıp ondan sonra da kâr etmek istiyoruz. Ama köşeyi çabuk döneriz değil mi? Vallahi piyasaya bağlı. Biliyorsunuz pandemiden dolayı herkes evde oturuyor. O yüzden koltuk kanepe satışlarımız patladı. Eğer malzemeyi kaliteli kullanırsanız eminim kısa sürede güzel bir kâr edersiniz. Tamam tamam. Lafı fazla uzatmaya gerek yok. İlk önce bir tane internet sitesi açalım. Koltuk resimlerini koyalım. İyi de efendim, ortada koltuk yokken resimlerini koysak ne olacak? Nasıl satış yapacağız? Kardeşim orasında sen karışma yani. Buluruz bir yerlerden, satarız bir şeyler. Benim pek aklıma yatmadı galiba. Sen hiç katakulli işlere girmedin mi? Ne konuştuğunuzu anlamıyorum beyefendi. Kendinize başka usta bulun. Ben yokum bu işte. Hoşça kalın. Patron seni hiç anlamadı ha. Anlamazsa anlamasın ya. O zaman biz de başka usta buluruz. İlk önce bir internet sitesi açalım. Ondan sonra kalitesiz malzemelerden güzel olan koltuklar üretelim. Yürüyün başka usta bulalım. Bizim dilimizden anlayan kesin birileri vardır. Peki internet sitesini nasıl açacağız? Zaten bu patronun hiçbir yaptığına benim kafam ermiyor ki. Ben size yürüyün demedim mi? Geldik patron. He işte. Bak Mirket. Ay rengi de çok güzel. Fiyatı da çok çok uygun. Bunu alalım mı ne dersin? İyi de Feride, markası belli değil. Sitenin kendisi belli değil. Öyle olur olmadık yerden alırsak başımız iyice belaya girer. Aman Mirket ne olacak ki sanki ya? Altı üstü bir koltuk takımı. Ev almıyoruz, araba almıyoruz. Feride biraz daha mı araştırsaydık ya?
Yok yok, bu takım çok güzel, beğendim. Hem de tam istediğim gibi pembiş pembiş. Evimize de çok yakışacak. Hadi hemen sipariş verelim. Hemen mi Feride? Hemen hemen. Tamam Feride, sen bilirsin. Feride, koltukların hayırlı uğurlu olsun. Teşekkürler Kadriye abla. Daha iyileri, daha güzelleri senin olsun inşallah. Beğendiniz mi gerçekten? Vallahi tam sevdiğim renk. Ne diyeyim Feride? Eskitmeden güle güle kullanın. Mirket, bu koltukların üzerinde zıplanabiliyor mu? Aman Necati, ne diyorsun? Daha yeni aldık, dur. Mirket, hani senin geçenlerde icat ettiğin bir meyve suyu makinesi vardı ya. Bıçaksız kuru sıkım yapıyor. Onlardan bize sebzeli, meyveli şöyle güzel bir karışım yapsana. Soğuk soğuk içeriz, ne güzel. Tamam Feride, hemen yapıyorum. Soğuk sıkım derken Feride, Kadriye abla bıçaksız. O kadar güzel ki. Vallahi bir sürü posası çıkıyor. Maydanozun bile yarım bardak suyunu çıkartıyor. Ay Feride, onlar çok pahalı değil mi? Nasıl aldınız? E almadık işte Kadriye abla. Mirket icat etti ve çok da uyguna getirdi. Ay satışa sundu mu? Biz de alsak ne güzel olurdu. Mirket, içinde ıspanak katma sakın ha. Ben ıspanağı pek sevmem de. Necati saçmalama. Misafir umduğunu değil bulduğunu yer içer. Ama Remzi. Ben sana dedim Remzi. Necati'yi niye getiriyoruz ki? Biz ailecek gelecektik. Bak işte gördün mü Necati? Azarı işittik yine. Üf tamam ya, sustum. İşte taze sıkılmış sebze ve meyve suyu. Necati, ilk senden başlayalım. Nasıl tadı, beğendin mi? Vallahi Mirket, bir dikişte içtim bitirdim. Süperdi gerçekten. Necati'den lezzet testi aldığımıza göre herkese hemen geliyor. Aa! Mirket, Mirket ne oldu? Ayağım çok kötü takıldı Feride. Mirket, bana bir şeyler oluyor. Nasıl yani Necati? Kendimi çok kötü hissediyorum. Allah Allah. Necati sana ne oldu şimdi? Sanki içim ısındı Mirket. Çok sıcakladım. Kombiyi çok mu yakıyorsunuz? Necati, inanmıyorum sana. Radyatöre dönüştün. Nasıl oldu bu şimdi? Mirket arkana bak. Ana haber bülteninde Akbaba Kürşat çıkmış. Şimdi de bir dolandırıcılık haberiyle sizlerleyiz sevgili seyirciler. Sahte bir site kurup internet üzerinden kalitesiz ürün kullanarak koltuk üreten Akbaba Kürşat yakalandı. Evleri savaş alanına çeviren bu koltuklar maalesef hayvanları başka şeylere çeviriyor. Şayet evinizde bu siteden aldığınız koltuk takımı varsa acil onları çöpe atın ve üzerine de bir bardak su için.
Mirket, nasıl olur böyle bir şey? Mirket, ben nasıl eski halime döneceğim Mirket? Panzehir var mı peki sende? Anladığım kadarıyla kalitesiz ürün kullandıkları için meyve suyu dökülünce radyoaktif bir etkileşim oluştu ve sen de bu şekilde değiştin. Peki şimdi ne olacak Mirket? Nasıl eski halime döneceğim? Eminim koltuktaki meyve suyu kuruyunca normale dönersin Necati. Meyve suyu isteyen? Ama hayır ya. Üf!